Merhaba, ben Necla Şölen. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte dikiş dikmeyeceğiz. Sizden gelen soruları cevaplayacağım. Bu hafta içinde Instagram üzerinden bana sormak istediğiniz benimle ilgili, dikişle ilgili neler merak ediyorsunuz diye bir e, hikaye açmıştım. Hikaye kısmında sorularınızı beklemiştim. Oradan gelen e, biraz sorular var. Şöyle e, kavanozumun içine koydum. Şimdi bunları sizle birlikte cevaplayacağız. E, rastgele çekiyorum. Bakıyorum neler çıkacak. Evet. İlk sorumuz Hülya Hanım'dan gelmiş. Kiloş eteğin belini nasıl hesaplıyoruz? Bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Kiloş kesim etekte videolarında da anlatmıştım. Kiloş eteğin belini belimizin ölçüsünü alıyoruz mezura yardımıyla. Onu üçe bölüyoruz ve bir çıkartıyoruz. Kalan sonucu kiloşun belini yapmakta kullanıyoruz. Bu videonun da, kiloş etek videosunu da videonun sonuna koyarım, görürsünüz. Şimdi ikinci soru. Merhaba, sizi beğenerek takip ediyorum. Dikişi nasıl öğrendiniz? Didar Elbüken. Bu da Instagram'dan gelen bir soruydu. E, dikişi nasıl öğrendim? Dikişe karşı hep bir merakım vardı küçüklükten beri. E, hatta böyle bebek küçükken daha doğrusu e, ortaokula gidiyordum. Bir tane bebeğim vardı. Cindy bebek vardı bir tane. Orijinaldi. O zamanlar için çok kıymetliydi. Şimdiki gibi e, her çocuğun elinde bir sürü bebek falan oluyor. Mesela kızım da benim bir sürü elli altmış tane bebeği var ama hiçbirinde kıymeti olmuyor. Benim bir tane vardı ve benim için çok kıymetliydi ve o bebeği hala saklıyorum. E, o zamanlardan beri ona böyle bir kutu vardı. Babamın gömlek kutusu. Onun içine o zamanlar annemin diktiği elbiselerden, şeylerden, kıyafetlerden kalan kumaşlardan hep bebeğime elbise dikerdim, örgüler örerdim, kazaklar örerdim ve o kutu içerisinde saklardım. Böyle abiye bildiğin elbiseler böyle acayip yani benim için çok güzeldi. Onlardan bazıları hala duruyor. Ee, nasıl öğrendim? Hep bir merak vardı. Önceleri şey yapıyordum. Alıyordum beğendiğim bir elbiseyi, alıyordum, koyuyordum ya da arkadaşımın da mesela annesi dikmiş ona. E, hatta o zamanlar liseye gidiyordum. Koyuyordum kumaşın üzerine. Kendime göre kalıp çıkartıyordum, dikiyordum. Ha, çok iyi miydim? Makinede mesela hiç sabrım yoktu. Makine, e, ben kesiyordum, biçiyordum. Ablam bana göre daha sabırlıydı. O dikimi ona veriyordum. O makinede dikiyordu. Çünkü ben makinede dikerken sinirleniyordum. İp kopuyordu falan, bilemiyordum. E, o şekildeydi. Öyle öyle merak başladı. Ufak ufak şeyler dikmeye başladım öyle. Sonra bu gün geçtikçe e, tabii ki ilerlettim. Ne oldu? Terzi arkadaşım var bir tane, çok sevdiğim canım arkadaşım Halise. E, Sıkıntım olduğu zaman, yapamadığım zaman gidiyorum ona soruyorum. İşte burasını yapamadım ya da işte pensli elbisenin nasıl yapacağım, kulplu elbiseyi nasıl yapacağım, kiloşu nasıl keseceğim, yarım daire, tam daire aralarındaki fark ne falan. O benim öğretmenim. Hep ona gidiyorum, soruyorum. Yapamadığım yerlerde. Bazen de kendime prova yapmak çok zor oluyor. Birinin provası yapması daha iyi oluyor. Gidiyorum mesela ona. Arkadaşım işte ben diktim ettim ama üstümde provasını yapamıyorum. Bir yapar mısın? Hani neremde ne fazlalık ya da hata var diye. O bana göre hemen gösteriyor. Yani ilk zamanlar çok öyle çalışıyorduk. Şimdi tabii ki daha bir level atladığıma inanıyorum. Daha rahat dikiyorum. Şimdi daha az sorular soruyorum. Öyle öyle yani özel bir şey yapmadım. Yani sadece dikiş dikenlerden yardım aldım. Şimdi başka bir soru. Evli misiniz? Kaç çocuğunuz var? Çalışıyor musunuz? Dikişe nasıl vakit ayırıyorsunuz? Neşe. Evliyim. İki tane çocuğum var. Çalışıyorum. Devlet memuruyum. Dikişe nasıl vakit harcı, nasıl vakit ayırıyorum? Benim videolarda görüyorsunuz. Evin bir kısmında atölye gibi işte bir masa, iki tane makinem, mankenim, kumaşlarım, dergilerim, kalıplarım, her şeyim orada var. Dikiş canım dikmek istediği zaman, müsait olduğumda, evde kimse yok ya da işte kendim ayıracak bir vakitim olduğu zaman geçiyorum. Ondan sonra orada yatırıyorum kumaşımı, kesiyorum, biçiyorum, dikiyorum. Eğer o anda mesela zil çaldı, çat kapı biri geldi ya da işte çocuklar uyandı, herhangi bir şey oldu. Hemen onları bırakıyorum orada, aşağıya iniyorum. İşlerimle, e, diğer işlerime vakit ayırabiliyorum. Ona da o şekilde e, vakit ayırıyorum. Yani böyle iki taş bir baş, böyle arada hemen böyle canım sıkıldığında gidiyorum, dikiyorum, bırakıyorum, geliyorum falan şeklinde. E, hafta sonları mesela daha erken uyanıyorum. Çocuklar, e, eşim uyanana kadar o arada vakit değerlendirebiliyorum. Eğer onların dersleri, ödevleri varsa ya da okuldalarsa benim de e, herhangi bir şekilde boş bir vaktimdeyse hemen ona vakit ayırıyorum. O şekilde dikişe vakit ayırıyorum ama tabii kendim için diktiğim için mecburiyetim olmadığı için zevkle dikiyorum. Yani o ona vakit ayrılıyor. Zevk için olduğu zaman vakit ayırabiliyorum. Evet, başka bir soru. Dikiş dışında başka hobileriniz var mı? Zekiye Cerik. Evet, dikiş, dikiş, dikiş dışında da başka hobilerim var. Resim yapmak. Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Ben resim yapmayı çok seviyorum. Şu arkamızda görmüş olduğunuz Kızlarım serisini de ben yaptım. Resim kursuna gidiyordum. Sonra örgü örmeyi çok seviyorum. Mesela bu pandemi döneminde bu örtüyü, battaniyeyi ördüm. Kazak örüyorum. Ben, ben boş durmayı sevenlerden değilim. Televizyon seyrederken bile e, boş duramam. Ellerimi şöyle kavuşturup oturup da e, boş boş seyredemem. Muhakkak elimde bir örgü, bir, bir şey, bir işte boncuk, bir, bir şey olması lazım yani. Yoksa aynen yattığım, oturduğum yerde uykuya geçerim yani izleyemem. Devam eli, yani eli boş durmayanlardanım. Başka hobi ne var? Bir ara keman kursuna gitmiştim ama devamını getiremedim. Yani daha doğrusu Covid falan da girince kaldı. Ama en büyük hobim resim, örmek, dikmek yani.
Evet, başka bir soru. Dikişe ilk başladığında zorlandın mı? Masi nokta tan. Dikişe ilk başladığımda zorlandım mı? İlk dikişe ilk başladığımda neler yapıyordum? Önlük dikiyordum. Mutfak önlükleri dikiyordum. Düz dikiş olduğu için onlar. İşte e, onları dikebiliyordum. Düz bluzlar. Bunu, bunun videosunu da koydum gene. E, düz bluzlar, düz şeyler dikiyordum. Hep böyle hani çok fazla işçilik gerektirmeyen, çok fazla dikiş bilgisi gerekmeyen ama işte yakasını oy, kolunu düz bırak, işte pensiz, şeysiz, düz büyük, büyük bluzlar falan ya da pantolonunu al, koy kumaşın üzerine ikiye katla, koy, kenarlarından kes, kalıp olarak, düz olarak işte fermuar koymadan, ee, sonra böyle pensli, cepli, ince ayrıntılar şey koymadan mesela belli lastikli etekler, düz basit pantolonlar, düz önlükler, işte masa örtüleri falan öyle öyle başladım dikişe. Yani zorlandım mı? Çok zorlanmadım. Zorlandığım yerde yardım aldım. Ya anneme sordum ya arkadaşıma sordum. O şekilde devam ettim. Evet, şimdi karıştıralım. Biraz daha sorulara bakalım neler varmış. Başka sosyal medyada hesaplarınız var mı? Beyza. Evet, başka sosyal medyada hesaplarım var. Ben yaklaşık bir on yıldır falan aslında blog yazıyorum. Gene burada da dikiş üzerine, yani hayat üzerine, yaptığım şeyler, çocuklarım, yaptığım yemekler, beğendiğim şeyleri üzerine yazdığım yaklaşık bir on yıllık falan bir blogum var. Kendi adımla necla şölen nokta com. Onu hala aktif tutuyorum. Hala yaptığım şeyleri orada da paylaşıyorum. Sonra başka ne var? Instagram'da gene Necla Şölen diye bulabilirsiniz beni. Instagram'da da faal kullanıyorum. Öyle, onlar da var. Her yerde varım yani. <clears throat> Evet. Beni seviyor musun Necla teyze? Cevabını biliyorum ama sormak istedim Runida. Runidacığım seni çok seviyorum. Kıbrıs'a çok selamlar. Ailenizde sizden başka dikiş sevdalısı var mı? Necla Sadak. Evet, ailemde bir kere en başında annem. Annem bize çok dikiş dikerdi. Biz üç kız kardeş ve bir abimiz var. Ee, çok dikiş diker annem. Biz küçüklükte bayramlıklarımızı falan hep annem dikerdi. Kız kardeşimle benimkisini bir örnek, ablamınkinin kumaşı hep farklı olurdu. Ee, annem hala da çok dikiyor. Yani etek diker, önlük diker, nevresimler diker, böyle hediye etmeyi çok sever o da. Ben de ona çekmişim. Ablam da dikiş dikiyor. Kız kardeşim hiç bilmez. Ama ablam da dikiş dikiyor. Ablam daha böyle ince ayrıntıcı olduğu için daha böyle özene özene. Ben daha pratik, o daha ince ince e, dikiyor. Yani var. E, var yani. Başta anne.
Evet. Bir soru. Diktiklerinizi satıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Özge sormuş. Diktiklerimi ne yapıyorum? Çoğunu kendim için dikiyorum zaten. Ee, bazen samimi arkadaşlarım için de, e, onlar için de diktiğim kıyafetler oluyor. İşte onlara da dikiyorum. Sonra ne yapıyorum? Ee, Instagram üzerinden By Necla Şölen adlı hesabım var. Bir de ikinci hesabım. Orada yaptığım ürünleri koyduğum, hatta bazılarını satıyorum oradan da. O hesabım da var. Oradan da e, satıyorum. Sonra Yalova'da e, No on dokuz diye bir butik dükkan vardı. Geçen sene kışın orası için bir seri çıkardım, ürün çıkardım. E, biz bir ufak bir koleksiyon yapmıştım. E, tişört süsleme, kot ceketi, tütü etekler falan. E, geçen sene ama işte bayağı güzel gidiyordu. Sonra Covid girince malum olaylar biraz patladı. Oradan da satış yapıyorum. Dolap ve gardırop hesaplarım var. Oradan da yaptığım ürünleri satıyorum. Gelelim başka bir soruya. YouTuber olmaya nasıl karar verdin Sevda? Diyorum ya, uzun yıllar blog yazdım. YouTuber olmaya karar e, benim için çok şeydi, zordu. Nasıl yaparım, işte ekran karşısında konuşamam, işte hem dikeceğim hem konuşacağım falan, böyle bir ekrana karşı şeyim vardı. E, YouTuber olmaya sonra şey, samimi bir arkadaşım vardı. O hep diyordu işte çek falan. Sonra başka bir yerden de o zamanlar teklif gelmişti. İşte siz evde çekim, e, dikiş dikin, pratik bir şey. Biz sizi çekelim diye. Utandım, yapamam dedim ben öyle hani kamerayla kaç saat nasıl dikiş dikeceğim falan diye. E, bayağı bir oldu o teklif geleli. O zaman bayağı bir paniklemiştim, korkmuştum. Şimdi olsa hiç korkmam ya. Ama işte sonra dedim ki bu hani Instagram üzerinden olmuyor. Herkes YouTube'a yöneliyor. YouTube'da daha çok iş var. Daha çok böyle yaptıklarınızı daha çok gösterebilirsiniz. Yani diktiklerinizi falan daha iyi anlatabileceğiniz uzun bir mecra olduğu için e, oraya ben de işte bir sene olacak aşağı yukarı. Bir senedir falan YouTube'dayım. Evet, sorular azalıyor. Dikiş kursuna gittin mi? Bu yetenek nasıl gelişti? Ülkü. Dikiş kursuna e, gitmedim. Çok istiyordum gitmeyi. Daha doğrusu bir kere halk eğitimi kursu başlamıştı. Ben daha işe başlamamıştım. Üniversiteden bitirdim. Evdeydim. Daha çalışmaya başlamamıştım. Sonra halk eğitim kursuna gittim ki ben diyorum ya hep küçüklükten beri bir pratik olarak dikiyordum. Lisedeyken bile dikiyordum yani. Üniversiteden sonra dedim ki gideyim. Yani bir hafta sadece düğme nasıl dikilir, işte iğneye iplik nasıl geçirilir falan gösterince ben daha dayanamadım. Kursu haftasında terk ettim. Diyorum ya sonra kendi kendime işte bilgisayardan, YouTube'dan da faydalandığım olmuştur. E, bloglardan çok faydalandım. Arkadaşlarıma çok sordum. Dikiş kursuna gitmeme gerek kalmadı yani.
Diğer bir soru. En çok neyi dikmeyi seviyorsun? Arzu. En çok neyi dikmeyi seviyorsun? Ya aslında böyle en çok kendime yakışan şeyleri dikmeyi daha çok seviyorum. Yani böyle e, kendimi daha iyi hissedebileceğim şeyleri, yani böyle içime, eğer kumaş içime çok sinerse, sonra model içime çok sindiği zaman ne olursa olsun, pantolon olur, elbise olur, abiye elbise, etek olur, o zaman çok daha güzel dikiyorum. E, kendimi içinde iyi hissettiğim şeyleri gerçekten dikmeyi daha çok seviyorum. Evet. Bakıyoruz. Son soru. Son soru. <laughs> Çok tatlısınız. Dikişe başlama serüveninizi dinlemek isteriz Selcen. Selcen. Ee, <laughs> çok teşekkür ediyorum. Siz de çok tatlısınız. Dikişe başlama serüvenim işte bu şekilde diyorum ya, kendi kendime çocuklarım büyüdükten sonra, çocuklar küçükken olmadı. Diyorum e, aslında hep böyle modelist, stilist olmayı lise yıllarında istemiştim. Ama ailenin şeyiyle işte doktor, tıp o alanda okumamı istedikleri için kalkıp da ben işte şey olmak istiyorum diyemedim. Modelist, stilist olmak, modacı olmak istiyorum diyemedim. Tabii okuduk, evlendik, çocuk oldu falan derken bu ötelediğim, ertelediğim, yapamadığım, içimde kalan şeyi çok sonra işte herhalde ilk ikinci çocuğum da büyüdükten sonra, dört beş yaşına geldikten sonra yavaş yavaş dikişe başladım tekrardan. Yaklaşık işte bir on yıldır daha aktif olarak dikiyorum. İçimde yapmak istediğim ama yapamadığım şeyleri yapıyorum. Bu kadar. Sizden gelen sorular bu kadardı. Eğer gene daha çok merak etmek istediğiniz, merak ettiğiniz benim hakkımda olur, dikiş hakkında olur, herhangi bir şeyler olursa gene yorumlara yazabilirsiniz. Her yorumunuzu okuyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Umarım siz de severek, beğenerek takip ediyorsunuzdur. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.